Büyük düşün. Harikulade şeyler ancak içlerindeki bir şeyin koşulların üzerinde olduğuna inanma cesaretini gösterenler tarafından yapılmıştır. Harikulade şeyler ancak içlerindeki bir şeyin koşulların üzerinde olduğuna inanma cesaretini gösterenler tarafından yapılmıştır. Hayat düşüncede başlar. Hayatımızın şekillenmesinde çok büyük bir etkiye sahip olan düşünceye bizim kültürümüzde verilen önemi Peygamberimizin şu sözünde anlıyoruz. Bir saat tefekkür, yani düşünce, bir sene nafile ibadetten hayırlıdır. Biz önce bir şeyler düşünürüz. Sonra düşüncelerimiz davranışlarımızı etkiler. Davranışlar zamanla alışkanlığa dönüşür, alışkanlığa dönüşür. Alışkanlıklar da karakterimizi belirler. Karakterimiz ise kaderimizin akışını belirleyen en önemli nedendir. Sonuç olarak nasıl düşünüyorsan ve ne istiyorsan yüce yaratıcımız da kaderini bu şekilde biçimlendirecektir. Öyleyse büyük bir sonuç almak istiyorsan daima büyük düşün. Kader herkese istediği kadar verir. İnsanlar kaderin sahibinden daha çok şey isteyebileceklerinin farkında değiller. Çünkü dua edin, cevap vereyim diyen o. Yapabilirler. Çünkü yapabileceklerini düşünüyorlar. Büyük düşünürsen ortaya koyacağın eylemler ve bu eylemlerle üreteceğin sonuçlar da büyüyecektir. Küçük düşünmeye başladığın andan itibaren eylemlerin de küçülecektir. Hedefine doğru ilerlerken çıktığın yolda rakiplerin varsa, kader kimin daha çok istediğine ve daha fazla düşündüğüne bakar. Büyük düşüncenin büyüklüğü davranışlarını değiştirmenden bellidir. Eğer düşüncen davranışlarından okunuyorsa, sahip olduğun düşüncenin hayatını değiştirmesini bekleyebilirsin.
Büyük Düşünmenin Büyüsü isimli kitabında Doktor David Schwartz ilginç bir tespitini aktarıyor. Amerika'da büyük bir şirketin işe alma bölümüne başvuranların durumu çok çarpıcıdır. Şirketin yılda on bin dolar ödediği işlere başvuranların sayısı, yılda elli bin dolar ödenen işlere başvuranların sayısından elli ila iki yüz elli kat fazladır. İnsanların çoğu ucuz işlere başvuruyorlar. Bunun manası açık. Yola yüksekten başlamaya cesaret edemiyorlar. Aslında biz millet olarak büyük düşünme ve büyük iş başarmaya hiç de yabancı değiliz. Atalarımızın ortaya koyduğu büyük düşünce ve büyük işlere bütün dünya tanıktır. Büyük düşünmeseydi Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında gemileri karada yüzdürüp İstanbul'u fethedebilir miydi? Büyük düşünmeseydi İbn Sina'nın yazdığı tıp kitapları Avrupa üniversitelerinde çok uzun bir dönem okutulur muydu? Ama şimdi dünyada büyük düşünmenin büyüsünü fark etmiş başka bir millet var. Amerikan halkı. Think big. Amerika'da çocukların bile çok aşina olduğu bu deyim orada birçok insanın hayat felsefesidir. Bu deyimin bizdeki karşılığı büyük düşün. Amerikalılar yıllar önce bu başarı parolasını keşfettiler. O gün bugündür en yüksek başarılara imza atmaktadırlar. Büyük düşün. Kendini küçük görme. Cesaretli ol. Dünyada nice kabiliyetli insanlar var ki, küçük bir cesareti olmadığı için sıradan bir insan olarak yaşamakta ve kalabalıklarda kaybolup gitmektedir maalesef.